Arkadaşlar merhaba. Bugün size geçen konuştuğum bir iki tane farklı inançtan kardeşle olan diyalog üzerinden bir meramı, bir derdimi, bir bu anlamdaki yorumumu anlatmak istiyorum ki değerli bir hakikat. Niye? Ramazan'da bir abim beni Hasan'ı iftara çağırmıştı. Onlara iftara gittiğimizde o da bir tane arkadaşı çağırmış. İşte farklı soruları olan. Onunla tanıştık. İşte biz ilk etapta çok fazla hani hem Ramazan olması hasebiyle hem de çocuğu ilk diyalog, ilk tanışma şeyi yormayalım diye girmedik ama gecenin ilerleyen saatlerinde işte saat 11-12'den sonra işte kardeşimiz kendini ifade etti. Ben dedi işte bir yaratıcıya inanmıyorum vesaire söyledi. İşte bir 3-4 saatlik bir konuşma çerçevesinde o sorularını sordu. Ben dinledim. İşte kafamdaki onun sorduğu soruların benim dünyamdaki akli, mantıki, kalbime oturtturduğum manalı cevap verdim. Elhamdülillah çocuk finalde tüm doğruları kabul etti. Ama finalde çok garip bir şey oldu yani. Bunu daha önce de yaşadım yani. Çok sokak röportajlarına çıktığımda veya tebliğe gittiğimde veya çok biri yakın bir tarihte derneğe gelen bir abide konuştuğumda bana şöyle bir şey söyledi. Yani ya dedi ileride bilim Allah'ın olmadığını bulursa, bir tık daha farklı bir kelimeyle bunu ifade edeyim. Sadece bilimden de değil, ya dedi bizi çok üst form yaratıklar bir kutunun içine koyduysa, ya dedi uzayın çok üst bölümünden farklı farklı canlılar bizi oyun gibi kurguluyorsa vesaire. Bunları söyledi. Neden dedi bunları söylüyorsun? Yani şu dakikaya kadar gerçekten mantıki, akli bir şekilde konuştuk. Ya bunlar aklıma geldi abi dedi. Orada bir şimşek çaktı bana. Bunlar neden akla geliyor? İşte bugün bunu anlatacağım. Bunları akla getiren şeyler ne ve buradaki yapılan bir ilmi bir hata ne? Burada bu tarz soruların çıkması. Bunu mesela farklı inançtan konuşan kardeşlere bunlara çok karşılaşıyordur. Burada yapılan hata ne? Verebileceğimiz cevap ne? Bunu kısaca konuşacağız. Hazırsak başlayalım. Öncelikle geçen hafta konuştuğumuz gibi işte bilim Allah'ın olmadığını bulursa veya işte yine YouTube'da bir video izledim Türkiye'de ateist olmak diye. Orada şey diyor ateist abi, ilerleyen süreçlerde bilimsel veriler, bilim adamları yaratıcının var olduğunu söylerse evet ben de inanabilirim. Ama dedik ya bu anlamda bilim düşünmez. Yani bilimin böyle bir yorumu yoktur. Bilim çünkü Allah'ın varlığıyla ilgili çalışma yapmıyor. Bilim kainatı, evreni, işte makro, mikro alem inceliyor. Veriler çıkarıyor. Bu verilerin yorumunu bilim insanlarına veya kişinin hayata bakış açısı hangi felsefeden bakıyorsa ona göre yorumlattırıyor. Yani adam Müslümansa o perspektifte bakıyor ve okudukça, verileri okudukça yaratıcısının yaratmış olduğu kainatta onu tanıyor. Bir marifetullah diye geçiyor bu yani. Kainatı bir nevi Kur'an gibi okuyor. Kişi hiçbir inancı yoksa ne yapıyor? Kanunlara, tesadüfe, kendi kendine vererek kendince böyle bir anlamlandırma yapıyor. Hangisi daha mantıklı? Bununla ilgili yeterince çalışma var. Bu okunabilir. O yüzden bilimin ileride yaratıcının varlığını bulması veya bilim ileride yaratıcının olmadığını iddia etmesi gibi bir sonuç hiçbir zaman olmayacak. Çünkü bilim böyle bir şey araştırmıyor. Bilimin böyle bir gayesi de yok. Bilim medeniyeti geliştirmek için insanlığa fayda sağlamak amaçlı yapılan çalışmaların işte toplam üst başlığıdır.
Ama bilimin içerisindeki bilim adamlarının yorumları evet. Bu anlamda bilim adamı ateistse, deistse, agnostikse buna göre bir yorum yapabilir ama bu bilimi ilgilendirmez. Üzerindeki veriyi sorarsın. Kardeşim sen bu yorum yapıyorsun ama verini inceleyebilir miyim? Hangi veriye göre, neye göre bunu yapıyorsun yani? Bu da biraz daha bilim felsefesine vesaireye ilgili. Burayı anlayalım. İkinci olarak burada yapılan farklı bir hata daha görüyorum. Burayı çok iyi anlamanızı istiyorum. Çünkü gerçekten bu sorunun, bu problemin anlaşılması için çok değerli bir hakikat. İslamiyet'te İmkan-ı akli ve imkan-ı zati diye iki kavram vardır yani. İmkan-ı akli ve imkan-ı zihni olarak da bunu alıyoruz. Yani bu ikisi aynı ve imkanı zati. Bunların birbiriyle karıştırılmasında çok büyük problemler ortaya çıkıyor. Ve bu soru da bundan kaynaklı yani. Ya bizi işte makarna canavarı gönderdiyse ya ileride bizi işte o üst artık farklı uzaylı aile bize şunu yapıyorsa, bu gibi türevsel sorular yani. Ya biz bir kutunun içinde yaşıyorsak ama haberimiz yoksa vesaire. Yani bunların cevabını nereden bilebiliriz? Ya böyle bir şey varsa. Bu problem nereden çıkıyor? Bunu Bediüzzaman'ın vesvese bahsinde bununla ilgili çok muazzam bir teşhisi var. Vesveseli adam imkanı zati ile imkanı zihni birbiriyle iltibas eder, karıştırır. Şimdi imkanı zati ne demek? İmkanı zihni ne demek? Bunu bir kavram olarak anlatalım. İmkanı zati, zatında onun imkan olma olayı. Yani mesela Uludağ diyelim içinde yanardağ özelliği olan bir dağ. Zatında patlayabilir. Yanardağ patlayabilir. Bu zatında olan bir özelliktir. Değil mi? Güneş zatı olarak, imkanı zati konuşacağım, yarın doğmayabilir. Değil mi? Oradaki kendisinin bize göre yaratıcının koymuş olduğu yörünge, inançsızlara göre işte o kanunda işte ilerliyor. Bu yarın bu kanun devam etmeyebilir veya yaratıcı murad edebilir. Güneş bu anlamda işte kıyamet hadis-i şeriflerinde bu mananın esprisi vardır aslında. Doğudan batma, batıdan doğma olayı gibi. Ya zatına göre yarın güneşin doğma ihtimali vardır. Veya Karadeniz zatına göre bir anda bütün sel olup İç Anadolu bölgesini Akdeniz'e kadar sel yapıp komple bir tsunami anlamında zati özelliği olabilir. Veya zatında Karadeniz batabilir de, değil mi? Bu zati özelliğidir. İmkan akline bu zatındaki özelliği kabuldür yani. Yani ben Bursa'da yaşıyorum. Ailem Bursa'da yaşıyor. Allah nasip ederse bayrama Bursa'ya gideceğim. Ya bu Uludağ bir volkanik bir dağ patlayabilir. Ben Bursa'ya gitmeyeceğim. Veya Karadeniz taşabilir. Ben bundan sonra Karadeniz'e gitmeyeceğim. Veya işte bir hafta 10 gün sonra sınav var. Sınava bir gün kalmış, ya yarın sabah güneş doğmazsa dünya yok olur. Ben sınava gitmeyeceğim, saklanmam lazım vesaire. Ne oluyor? Zatında olan bir şeyle akli yani zihni olan bir şey iltibas ediliyor, karıştırılıyor. Şimdi bu iki denklemi eğer doğru şekilde oturtamazsak bir muazzam bir mantık terazisidir. Yani her zatında olacak şey akli ve zihni olarak var mıdır? Burada bu var problemi neyle çözeceğiz? Yani bir şey zatında mümkün görse o şeyi zihnen dahi mümkün ve aklen meşku tevehhüm eder. Yani hemen şüpheli akli bu olabilir, bu olabilir, bu vesvese var. Ama bunu çok gariptir.
Nedense olay sadece inanca gelince oluyor bu yani. Bu mesela agnostik arkadaşlarla da ben bunu görüyorum. Yani hayata karşı bir bu anlamda bir şüphe yok yani. Agnostiklik yok. Yani işe giderken bu anlamda kimse bunu düşünmüyor yani. Veya yemek yerken bunu düşünmüyor. Hayatını planlarken bunu düşünmüyor. Ama olay inanca geldiğinde, kardeşim ölümden sonra veya şu anki varoluşunu düşün dendiğinde veya seni yaratanı bir düşün dendiğinde hemen olaya bir imkan akli ve zihni, imkan akli ve zihni cerbezesi giriyor yani karışıklık giriyor. Ben şunu anlıyorum, bu kişi isteken yani kendi iradesiyle bunları karıştırmaya çalışıyor. Bu karışıklıktan kaynaklı bu tarz psikolojik hastalıklar, yani bu yorumsal problemler çıkıyor ve bu adam inanç terazisini, gerçeklik algısını kaybediyor. Yani mutlak anlamda benim muradım, bu videoda anlatmak istediğim şey, imkanı akli ve zatinin bu anlamda karıştırılıyor olması. Peki nasıl ayırabiliriz bunları? Bediüzzaman diyor ki bir delilden neşet etmeyen bir ihtimalin hiç ehemmiyeti yoktur. Bu İslam hukuksal anlamda da kullanılan bir kaide. Yani bir şeyin biz zatınla ilgili bir problemimiz, bir korkumuz, şüphemiz varsa hemen akli olarak, zihni olarak ne yapacağız? Bununla ilgili bir delil var mı? Mesela Uludağ volkanik bir dağ ama patlamasıyla ilgili bir delil neşet etmiş mi? Bununla ilgili bir çalışma var mı? Veya bilgi var mı vesaire? Veya Karadeniz'in taşması ile ilgili veya güneş veya daha da açılım hocam. Mesela meteor şu an gezegenimize meteorlar vurabilir, saldırabilir değil mi? Bir anda bir meteor, büyük meteor dünyayı yerle bir edebilir. Ama bununla ilgili bir çalışma var yani. Bunu biz gözlemledik mi yani? Bir bilimsel bir bilgimiz var mı? Biz böyle bir gözlem varsa evet, o zaman korkabiliriz. Yani şu an uzay bilimleri diyor ki arkadaşlar yarın eğer yörünge değiştirilmezse bir gezegen dünyamıza çarparsa öleceğiz. O zaman gerçekçi bir şey, bundan korkalım. Ama böyle bir şey yoksa sürekli ya bir gezegen bana çarparsa, bir gezegen bana çarparsa ki Bediüzzaman pencerelerde buradan Allah'ın ispatını yapıyor. Yani bu kadar gezegenlerin arasında bir nizam ve intizamla ilerleyerek yaşamı korumak ve diğer gezegenlerin buna müdahale etmemesi, bu çok net bir şekilde bu gezegenleri de dünyayı da yaşamı da hayatı da düzenleyen bir zatın varlığını bize gösterir. Ayrı bir kelime olarak burada gireyim. O zaman ne yapacağız? Biz bu imkanı akli ve zati olayında kesinlikle bir delilden neşet ediyor mu etmiyor mu ona bakacağız yani. Bu dünyevi hayatımızda da böyledir yani. Mahkemeye çıkıyorsun, bir şeyde iddia ediyorsun, hakim ne diyor? Bununla ilgili bir deliliniz var mı diyor yani. Hayatınıza bence bu mihengi koyun yani. Ne olursa olsun. Dini inancınızda, hayatınızdaki diğer doğrular kavramlarında, yani doğru hakikat kavramında bir delil olayına baktığınızda bu mevzu çözülecektir. Yani imkanı akli ve imkanı zati kavramı oturtturulursa, işte ya bu uzayda aile var mı, biz bir kutunun içinde miyiz falan tarzında bu aslında dışarıdan komik gelse de içinde bir psikolojik bir rahatsızlık olan şeylerden kurtulmuş olacağız. Buranın anlaşıldığını umuyorum. Burası anlaşılmadıysa kesinlikle buranın net bir şekilde anlaşılması için okuma yapmanız lazım. Çünkü bu imkan akli ve zati oraya oturtulduktan sonra hem inanç dünyanız güçlenecek hem de doğruya ulaşma amacımız güçlenecek. Yani ne olursa olsun. Buraya oturtturalım. İkinci olarak Bir Modern Çöküş diye bir kitap var. Bu kitabı da burada tavsiye etmiş olalım. Dönemsel olarak bu asra çok güzel hitap eden bazı bilgiler ve gözlemleri var yazarın. Hani burada imkan akli ve zatinin de yanında bu asırda bu biraz daha sanki fazlalaştı. Yani bu tarz sorular ve sorunlar neden bu asırda biraz daha fazla? Onunla ilgili bir teşhisi okuyacağım. Zira Weber'in açıklamasıyla söylemek gerekirse aşırı rasyonelleşme dünyanın büyüsünü bozdu ve bir anlam karmaşasına yol açtı. Bu bağlamda son zamanların çok izlenen bazı filmlerine bir göz atmak durumu anlamak için fazlasıyla yetecektir. Son 10-20 yıl itibariyle Harry Potter romanları bütün dünyada milyonlarca kişi tarafından okunmakta. Aynı ilgiyle sinema prodüksiyonu milyonlarca kişi tarafından izlenmektedir. Harry Potter'da genç bir büyücünün başından geçenler fantastik bir kurguyla milyonların hayal dünyasına yansıtan modern zamanların adeta miti haline gelmiştir. Yine The Lord of the Rings romanında olağan dışı birçok olay fantastik bir kurgu için anlatılmakta, sinema prodüksiyonuyla milyonlara ulaşabilmektedir. Matrix'te ise paranormal mistik temaların dini ve felsefi içerikleri iç içe işlendiği görülmektedir. Ben de böyle büyüdüm. Bu filmlerde büyüdüm. Hatta hayatımda bu hakikatlerle tanışmadan önce okuduğum tek kitaptı Harry Potter romanı. Yüzüklerin Efendisi. Bu gibi birçok yapılan sinema, sanatsal faaliyetlerin içerisinde bir büyücülük ve olağan dışı olaylar, yani normal dışı olaylarla insanların hayal dünyası biraz izletilmeye çalışıyor ki bana çocukken bu çok masum gelmişti yani. Harry Potter izlerken, Yüzüklerin Efendisi izlerken çok da hoşuma gidiyordu yani. Ama bu işin içerisinde bir de felsefe varmış. Yaşadığımız yüzyılda iletişim kanallarından istifade etmek suretiyle sihir ve büyü, sinema, çizgi ve dizi filmler kanalıyla çocukların dünyasına aktarılmıştır. Özellikle büyücü karakterli sinema, çizgi ve dizi film kahramanları çocukların zihin dünyalarının tanrı tasavvurları oluşturacak şekilde sunulmaktadır. Bu yolla çocuğa hem aklın üstünlüğü hem de metafiziğin anlamsızlığı anlatılırken öte yandan sinema, dizi ve çizgi filmlerle doğaüstü güçlere sahip kahramanların ölümsüz oldukları empoze edilmektedir. Kahramanların büyücüler şeklinde idolleştirilmesi çocuklar tarafından model alınmalarını kolaylaştırmaktadır. Bu okuduğum yer muazzam bir hakikat. Yani şu an hayatımızda biz doğruları, kendi inanç dünyamızı okumuş olduğumuz, gözlemlemiş olduğumuz, izlemiş olduğumuz, duymuş olduğumuz gerçeklere göre, hakikatlere göre yorumluyoruz. Şimdi sanat, üstada göre de en büyük cihatlardan birini yapıyor yani. Kişinin bir ideolojisi var, bunu bir şekilde ifade etmesi lazım. Kişinin bir inancı var, bunu ifade etmesi lazım. Değil mi? Kimi bunu konuşarak, böyle video çekerek kullanır. Kimisi bunu bir şiirle anlatır. Kimisi bir kitap yapar. Kimisi bir sinema filmi çeker. Kimisi bir tiyatro yapar yani. Ama kitleye ulaşma bakımından baktığımızda sinema ve bu anlamdaki video çok büyük bir etken. Kişiler bu anlamda inançlarını, felsefik inançlarını sanatla bize vermeye çalıştıkları için gençlik üzerinden muazzam bir başarı sağladılar. Nasıl? Bu modelleme ve taklit sonucu kendisinde olağanüstü güçlerin var olduğu düşüncesine kapılan çocuklar söz konusu büyücülerin tesirinde kalmakta. Gitgide bu durum insan ve dünya hayatını yöneten yegane güç biçiminde görülmeye başlanmaktadır. Medya araçlarıyla yaygınlaştırılan modern büyücülük çocuklarda hayatın zorluklarına karşı kolaycılığı telkin etmekte, onları ileride hayatın gerçekleriyle yüzleştikleri zaman ümitsizliğe düşmelerine, içinden çıkılmaz nice psikolojik sorunların doğmasına zemin hazırlamıştır. Bir çeşit modern hurafecilik konumundaki büyücülük, tevhide dayalı inançların yıkılmasını beraberinde getirmekte, hayatı anlamlandırmayan sahte inançların yolunu kolaylaştırmaktadır.
Şimdi bu filmleri izleyen sürekli bunlarla karşı bilim kurgu. Bu kardeş de bana bunu itiraf etmiş. Dedim çok fazla bilim kurgu izliyor musun? İzliyorum abi. Yani bu çocuğun dünyasında o kadar farklı filmlerde oluşan bir doğru terazisi kayması olmuş ki yani filmde uçanlar, büyü yapanlar, işte ölümsüz insanlar, işte suda boğulmayan vesaire vesaire vesaire. Ne oluyor? Çocuğun dünyasına o giriyor. Artık onu işte dedim ya, bu artık biraz imkanı zati akli problemiyle de kaynaklı bir şey ama burada o algı bir giriyor zihnine, artık dünyaya da öyle bakmaya başlıyor yani. Hani ben çocukken hatırlıyorum. Ne kadar doğru bilmiyorum da Pokemon'u izliyordum çok. Bir tane çocuk kendisini uçabilen Pokemon'lardan birini zannettiği için camdan aşağı atlamıştı ve Pokemon yasaklanmıştı. Çok sinirlenmiştim, çok üzülmüştüm. Ama gerçekten böyle bir şey var yani. Çocuk çünkü kendinde onu görüyor yani. Onu örnek almaya başlıyor. Onu gözlemliyor, onu hayatına koyuyor. Bunu hayatına koyduğunda ne oluyor? Gerçek algısı bozuluyor. Gerçek algısı bozulduğunda ne oluyor? Gerçeği bulmak için gelmiş olduğumuz bu dünyada gerçeğin ne olduğunu kavramsallaştıramıyoruz yani. Çünkü gerçek nedir? Bunu bulamadığımızdan dolayı bu tarz işte bilim kurgu, işte romanları, filmleri vesaire adama anlatıyorsun, delillerini sunuyorsun. Ya abi ya şu olursa ya bu. Ya sen nasıl bu duruma geldin yani? Nasıl şu olursa bu olursa diye bir şey mi var? Matematik bunun üzerine kuruldu yani. İspat ve bu anlamdaki delil üzerine kurulmuş. Bilimler, fen bunun üzerine kurulmuş yani. Bunu niye buna kullanmıyorsun? İşte o terazim bozuldu benim. Bu anlamda sinemanın inanılmaz bir etkisi var yani. Sinema insanları bu tarz sürekli farklı bilim kurgusal filmlerle, Hollywood özellikle ne yaptı? Kişilerin dünyasında bu zihin bozukluğunu soktu. Ve dünyada size anlatılan şeyler doğru olmayabilir, hurafe olabilir ama bizim anlattığımız şeyler, bakın böyle şeyler de var diyerek insanları, gençleri bu anlamda kaydırmışlardır. Yani final olarak gelirse ki Jean Baudrillard'ın çok güzel bir lafı var bununla ilgili. İçinde bulunduğumuz bu çağ kendini yalnızca kameranın gözünde akan yansımalar aracılığıyla tanımakta, bir bakıma sinema ve televizyon çağın gerçeklerini oluşturmaktadır. Şu an insanlar kendi gerçekliğini sinema ve televizyon olarak öğrendikleri için ona göre bir mihenk kuruyor, ona göre bir terazi kuruyor. Kendi sinemadan öğrenmiş olduğu, filmlerden öğrenmiş olduğu, dizilerden öğrenmiş olduğu gerçeklikle rasyonel hayatındaki gerçekliği yansıttığında bir çöküş yaşanıyor. Bunda da gerçekten sinemanın izlemiş olduğumuz şeylerin çok fazla etkisi var. O yüzden hem buradan ulaşabildiğimiz kadar yetişkinlere hem de bu tarz araştırmalar genç kardeşlere bir ricam var. Sürekli bu tarz filmleri izlersek ve hakikat terazimiz tam anlamıyla oturmadıysa, bununla ilgili okumalar yapmıyorsak bu teraziyi kaybederiz yani. Çocuklar da kaybeder. O yüzden çok masum gözükebilir yani. Ne var yani orada Harry Potter işte orada sihir yapıyor, Yüzüklerin Efendisi'nde farklı bir kurgu var vesaire. Matrix'te ki Matrix'in özel incelemelerini okuyun yani. Tam bir bu anlamda mistik bir felsefi öğretisidir. Ne oluyor? Zehirleniyor çocuk ve artık algısı bozuluyor. İnanmamız gereken yani aslında asıl gaye olan yaratıcıyı tanımak, anlamak, gözlemlemek hakikat anlamında körleştiğimiz için göremiyoruz. Ki hatta üstada soruyorlar yani neden aklıyla herkes göremiyor yani. Üstad çok veciz bir cevap veriyor. Kemal zuhurundan. Yani o kadar aslında Allah'ın varlığı o kadar parlak, o kadar net ki bizim işte o Doğruluk mekanizmamız çöktüğü için, doğruluk, gerçeklik araştırmamız maalesef bozulduğu için bu kadar kemal zuhurunda mükemmel bir şekilde kendini göstermiş delilleri, yaratıcının varlığını bilinen delilleri okuyamıyoruz. Bu da bu asırdaki herhalde hikmet ilahiyenin bir sınavı oluyor. Son olarak bir ayet-i kerimeyle bitirmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Oysa onların tek gerçek kabul ettikleri bu dünya hayatı hakikatta sadece bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Ahiret yurduna gelince işte asıl hayat odur. Keşke bunu bilselerdi. Evet, biz de şöyle bir iddiada bulunuyoruz. Yaratıcıdan almış olduğumuz bilgiyle. Bu hayat bir oyundan ibaret. Bu hayatın grafiklerini Cenab-ı Allah, bütün görmüş olduğumuz şeyler, bu kainatta şu an gözlemlemiş olduğumuz bütün varlık Allah'ın esmalarının bir yansıması. Hakiki gideceğimiz memleket buradan sonraki hayat. O yüzden bu hayatın gerçeklerini gerçeğin yaratıcısından öğrenirsek bu problemi de inşallah çözeriz. Son olarak hani video hakkında herhangi bir soru işareti, itiraz vesaire varsa yorumlara yazarsanız biz de yorumları okuruz. İnşallah tek tek cevap vermeye çalışırız. Görüşmek üzere.